Hükümet, Pakistan hükümeti öğrencilere yüz bin elektrikli bisikleti ücretsiz sağlayacak. Evet, Pakistan hükümeti ülkelerinde bulunan öğrencilere yüz bin elektrikli bisiklet dağıtacak. Pencap Eyalet Başbakanı Maryam Nawaz, eyalette gençlere yardım etmek, onları güçlendirmek ve eğitimi teşvik etmek amacıyla çeşitli yeni girişimler başlattığını duyurdu. FAST Üniversitesi İslamabad'daki bir etkinlikte Pencap'taki öğrencilere yüz bin adet elektrikli bisiklet dağıtma planının olduğundan bahsetti. Bu programla birlikte eğitim ihtiyaçları olan öğrencilere çevre dostu ulaşım seçenekleri sunmanın bir parçası olduğunu da vurguladı ve öğrencilerin daha çok spor ve çevre dostu olmaları için sosyal aktivitelerinin daha da gelişebilmesi adına hükümet öğrencilere yüz bin elektrikli bisiklet dağıtma planından da bahsederek bu planın dünyaya örnek olduğunu da söyleyebiliriz. Evet, yeni bir yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.